Arkadaşlar Baby Alive hastaymış. Annem de bana getirdi.
Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar Baby Alive çok hasta oldu. Çok öksürdü. Çok hapşırıyor. Burnu da akıyor. Ben de ona kıyamadım. Doktora getirdim. Elif Nil doktora. Hadi bakalım Elif Nil doktor.
Bunun saçını yayın mı topladınız?
Elif Nil, onun ben saçını yarın toplamadım ama sen onunla oynarken galiba saçlarını bozmuş olabilirsin.
Tabii.
Değil mi? Pekala. Arkadaşlar şimdi Elif Nil bakalım Baby Alive'a bakacak neyi var?
Önce ateşini ölçeyim. Ya
Nasıl doktor hanım?
bununla biraz kötü uyudu. Aa, bununla kötü uyudu ya.
Evet. İstersen bununla da bakabilirsin doktor.
Onunla biraz kötü uyudu.
Öyle mi? Doktorun da çok malzemesi var arkadaşlar.
Dur.
Nasıl, kaç acaba ateşi?
24.
24 mü? Bayağı da düşükmüş yani. Ateşi hiç yokmuş.
Ay düşük değil, düşük.
Yüksek miymiş ateşi?
Yüksek.
Eyvah eyvah. Dün çok dondurma yedi, soğuk su içti. Acaba o yüzden mi oldu? Çok dondurma yedi, soğuk su içti. Ama bir bakın bakalım, ağzına da bakın doktor hanım. Burada bir sürü malzemeniz var sizin.
Ağzına bakayım.
Evet, ağzına da bakın.
Aa, yap.
Nasıl?
İyi ağzım. Şimdi şişmiş ama yine de iğne yaparız.
Boğazı şişmiş mi? Of, eyvah eyvah.
Bakayım.
Kulakları da biraz ağrıyordu doktor teyzesi.
Buraya da bakayım.
Baby Alive, ah Baby Alive, çok üşüttün dışarıda, soğukta. Bir sürü de dondurma yedin, soğuk su içtin. Nasıl? İyileşecek mi Baby Alive?
İyileşemeyecek, iğne yapayım.
İğne mi yapacağız? Eyvah arkadaşlar. Ama gerçi Baby Alive iğneden hiç korkmuyor.
Ama ayamazsa ona bir sürprizim var.
Öyle mi? Pekala, hadi bakalım.
Evet, suydan yapayım mı?
Olur, pekala bak. Bir arkadaşlar Baby Alive hiç korkmuyor iğne yapılırken, gördünüz mü? Süpersin doktor teyzesi. Evet arkadaşlar.
Şimdi son oraya.
Bakın.
Dişin çıktı mı? Dişi çıktı mı?
Dişleri daha yeni çıkmaya başladı doktor teyzesi. 2 tane dişi çıktı. Çok tatlı değil mi? Ah, Baby Alive'ın uykusu mu gelmiş doktor teyzesi?
Düşüyor, düşüyor.
Düşüyor mu? Biraz daha rahat oturtturabilirsiniz isterseniz.
Şimdi hediyeyi veriyorum.
Öyle mi? Ne hediyesi? Çok merak ettik biz de. Bakalım. Oo, orada neler var? Baby Alive, doktor teyzenin sana sürprizi var. Hemen şöyle bakalım mı biz?
O nedir doktor teyzesi Elif Nil?
Yay bebek.
Arkadaşlar lol bebek var burada. Bakın. Yakından bakabilir miyiz Elif Nil? Bakın bebek, bir lol bebek var arkadaşlar burada.
Emzik de var.
Bakın ay çok tatlısın sen. Çok bebek. Çok güzelmiş gerçekten. Çok beğendim. Emzik de burada bak.
Evet.
Evet. O lol bebeğin emziği mi Elif Nil?
Evet, yay bebeğim.
Sen onu şimdi Baby Alive'a mı hediye edeceksin?
Baby ay, şimdi ben bunları toplayayım, sana vereceğim, tamam mı?
Ay, yaşasın. Biz hep sana geliriz o zaman doktor teyzesi Elif Nil. Pekala. Hadi bakalım.
Ay bakayım baby ay.
Aa, Baby Alive çok sevindi arkadaşlar. Bakın lol bebeği oldu Baby Alive'ın.
İşte sası da var, sası da böyle parlaktı.
Par.
Aslında ben onu kaybettim.
Öyle mi? Olsun, önemli değil. Böyle de çok güzel, çok tatlı.
Orada bir şey var mı da?
Orada başka bir şey yoktu Elif Nil doktor teyzesi. Çok mutlu oldu Baby Alive. Peki ya biz bir daha ne zaman gelelim o zaman kontrole?
Aa, karnını bir tane daha ayak varmış. Karnını dinlemedik bir de.
Kalbini mi? Pekala, hadi bakalım kalbini dinle o zaman.
Ya biraz sonra oraya. Şöyle takayım mı?
Evet, takıyormuş gibi yapabilirsin. <laughs> Arkadaşlar o kadar takmasına gerek yok değil mi? Peki Elif Nil şimdi Baby Alive'ın kalbini dinliyor.
Ya duyamıyorum sesini, duyamıyorum.
Sırtını da dinle istersen, öksürsün o. Boynuna tak istersen Elif Nil. Boynunda dursun, önemli değil.
Duyamıyorum, duyamıyorum. Önce karnına bakayım.
Evet, kalbini dinliyor. Evet. Şimdi istersen bir de sırtına bak. Sırtını dinle. Öksürür müsün?
Eksik?
<laughs> Ah, karnına da baktı arkadaşlar. Peki nasıl şimdi? Acaba bir sıkıntısı var mı doktor teyzesi?
Yok.
Gayet iyi. O zaman birazcık boğazları şişmiş. O yüzden de iğne yaptın doktor teyzesi. İyi olacak Baby Alive. Lol bebeğimizi de aldık sürprizimizi.
Ay bakayım.
Evet arkadaşlar.
Ben oradan vereceğim gel bebeğimize.
Tamam, lol bebeğimizi de alalım biz. Bakın böyle Baby Alive'ın yanında dursun lol bebişimiz de. Evet burada. Pekala Elif Nil. Arkadaşlarımıza hoşça kal diyelim mi?
Dişi çıktığında hemen bana verin, ben ona çıkayım.
Evet. Pekala, teşekkür ederiz. Ne kadar tatlı bir doktorsunuz.
Aa, ağrıyor bu ya.
Ay, ağlama ağlama.
Dişi mi çıkıyor? Dişi mi çıkıyor?
Aa, dişi mi çıkıyormuş?
<laughs>
Aa, bakın isterseniz. Biz de bakalım buradan. Hadi bir bakalım, bize de gösterir misin doktor teyzesi?
Önce ben bakayım bir. Önce bir ben bakayım.
Pekala.
Hadi. Aa.
Bakalım. Dişi mi çıktı?
Evet evet.
Aa,
Hemen ayayım.
hemen alalım pekala. Elif Nil.
Ama benim diş çekicim yok ki.
O zaman ne yapıyoruz? Hemen sana dişçi malzemeleri, oyuncakları alıyoruz. Değil mi Elif Nil?
Hı?
Sıradaki oyuncağımız bu olsun mu?
Evet.
Evet, pekala. O zamana kadar...
Ama önce iğneyi çıkartayım.
O yine
İğneyi arkasını iteyim. İtiyoruz, itiyoruz, ittik. Şimdi ona iğneyi suyundan ayırayım, sonra buraya koyayım.
çıkarttı. Evet arkadaşlar, bakın Elif Nil çıkarttı bunu.
Bakın. Bakın.
Çok güzel. Baby Alive'a bakabilir miyiz? Bakın arkadaşlar, Baby Alive dişçiye de gitmiş oldu ve gayet de mutlu. Hiç de korkmadı. Evet, çok güzel. Elif Nil, arkadaşlarımıza hoşça kal diyelim mi?
İyi.
Ay, çiş mi yapmış? Bezini değiştirelim.
Evet, bez getireyim mi?
Tamam, ben değiştiririm doktor teyzesi.
Ben bez getireyim mi?
Sonra getirseniz olur mu acaba?
Hayır.
Pekala. Arkadaşlarımız hoşça kal diyelim mi?
Hoşçakalın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum, sizi seviyorum, sizi seviyorum. Görüşürüz.